Zeytinyağının kıymeti her geçen gün daha çok bilinirken organik zeytincilik de giderek daha çok popüler oluyor. Havası ve toprağı temiz olan Datça'da bunun için ideal bir yer.
Zeytinyağının kalitesinde zeytin ağaçlarının bulunduğu yörenin iklimi de etkili. Muğla'nın Datça ilçesi bu açıdan şanslı. Yörede kurulmuş bu çiftliğin özelliği tamamıyla organik üretim yapılması.
Zirai ilaç kalıntısı olmuyor, kimyasal olmuyor bir kere zeytinyağda. Birinci faydası bu. İkinci faydası soğuk sıkım yapmamız. Soğuk sıkım yapmamızla birlikte bütün yararlı bileşenler yağa geçmiş oluyor.
Organik tarım çok da kolay değil. En başta 5 yıl boyunca toprağın dinlendirilmesi, çevrede ilaçlı tarım yapılmaması ve her yıl analiz edilerek sertifika alınması gerekiyor.
Vallahi harika. Deminden beri çeşitli zeytinyağlarının tadına baktım. Birbirinden güzel hepsi.
Organik zeytinyağı kozmetik ürünlerin hazırlanmasında da kullanılıyor.